Mehmetçik terör yuvalarını yerle bir ediyor. Irak ve Suriye'nin kuzeyinde düzenlenen operasyonlarda yirmi bir terörist öldürüldü. Türk Silahlı Kuvvetleri teröristlerin ensesinde. Irak'ın kuzeyinde düzenlenen operasyonda beş P K K'lı terörist öldürüldü. Kahraman Mehmetçik sınır ötesinde P K K'lı teröristlerin inlerini başlarına yıkmaya devam ediyor. Yurt içinde ve sınır ötesinde teröristlere göz açtırılmıyor. Son operasyonun adresi Irak'ın kuzeyi oldu. Gara bölgesinde beş terörist tespit edildi. Operasyonun düğmesine basıldı. Uçaklar terör hedeflerini nokta atışıyla yerle bir etti. beş P K K'lı terörist öldürüldü. Gelişmeyi Milli Savunma Bakanlığı duyurdu. Yapılan açıklamada terör hedeflerini etkili şekilde vurmaya devam edeceğiz denildi. Teröristlere yönelik operasyonlar devam ederken bir yandan da terör yuvalarına kilit vuruluyor. Irak'ın kuzeyinde teröristlerin kullandığı bir mağara tespit edildi. Mağarada yapılan aramada çok sayıda silah, mühimmat ve yaşam malzemesi ele geçirildi.